İyi ki doğdun Ali. İyi ki doğdun Ali. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Ali. Evet. Evet Ali'cim. İyi ki varsın.
Üfle.
Alkışlayın Ali. İyi ki doğdun Ali. Şimdi keselim bakalım. Ne varmış Ali'nin? Hadi bakalım. Hani bıçağımız? Bıçağımızı getirin keselim.
Benim bıçak.
Burada. Bunları çıkartıyorum.
Aferin. Hadi Ali'cim pastanı. Tuğba ablası yardımcı ol.
Elimi getirdi.
Onun eline bak.
Bunları aldım.
Siz pastaya mı saldırdınız? Hadi bakalım.
Kes. Ali tut, Ali tut.
Al bir şey kes.
Ay, dikkat et, dikkat et. Küçük bir kısırık yapsın.
Hadi alkışlayın. Alkışlayın.
Çok yakışıyor.
Ali kaç yaşına girdin?
Hayır. Ali kaç yaşına gideceksin?
4.
Ali.
Ali 4 yaşına girdi.
Ali. Aferin.
Aferin Ali sana.
Ömer atma, yanıma gel Ömer.
Ali. Oğlum gel.